Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kurulumla yine karşınızdayız. Neredeyiz? Malatya ili Battalgazi ilçesi Alişar Mahallesi'ndeyiz. Alişar Mahallesi'nden Osman Çalış abimizin evine geldik.
Çalış.
Uzun zamandır bizle görüşüyordu kendisi. En son karar verdi. Tabii gazlı bir kombi taktırmış. Sanayi tüpü getirmiş. Çok yakacağını fark edince işte hani onu devre dışı bıraktık. Tüpünü falan çıkarttık. Biz elektrikli on iki kilowatt iki yüz yirmi volt ile çalışan sıcak suyu olan kombimizin montajını sağladık, bitirdik. Kombimiz çalışıyor aşağı yukarı yirmi dakikadır. kırk beş derece aldık. kırk üç derecelerde. E, peteklerimiz ısındı tabii. E, Osman abimiz de kendisi Malatya esnaflarından e, Uğur Kokoreç'in sahibi. Yerin neredeydi abi?
Maaşta elli metre ileride Go Petrol içi.
Maşti'nin Malatya Maşti Otogar şehirler arası otobüs terminalinin elli metre ilerisinde Go Petrol içerisinde. Biz de Akçadağ'dayız. Akçadağ sanayisindeyiz. Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz, montaj yapıyoruz, kargo gönderiyoruz. yedi buçuk kilowattla otuz altı kilowatt arasında birçok modelimiz var. Birçok modelimiz de iki yüz yirmi ile çalışıyor. Böyle kırsalda bulunan, sanayi elektriği alamayan evler için söylüyorum. Sanayi elektriğine gerek kalmadan sıcak suyu ve ısınma sistemini karşılıyoruz. İstersen Ersin abi gel bir tane petekten şöyle bir müsait alandan bir ısı alalım.
Buyur abi.
Şöyle hemen bu girişteydi. kırk sekiz derece. Arkadaşlar oda termostatı da ta-, taktık. Ee, oda termostatımız da burada. Oda termostatımızı yirmi üç dereceye aldık. Gel gösterelim şöyle Ersin abi. yirmi üç derecede almışız. İçerisi yirmi bir nokta bir derece olmuş. yirmi üç dereceye geldiğinde ev yalıtımlı bir evse birkaç saat cihaz elektrik harcamamış olacak. Bu da tamamen yakıt tasarrufu demektir.
Evet.
Ay sonunda bu cebine yansıyacak. Bir kademe aşma olayı olmadan bu cihazlarımız on bin liraya kadar yakıt yakar. Tabii ki kilowatt büyüdükçe değişir. Ama bir kademe aşma olayı olursa iki lira otuz üç kuruştan çarptığı kilowatt değerini yeni sisteme göre beş lira yirmi beş kuruşa kadar çıkarabiliyor.
Kesinlikle.
Tabii bu da değişiklik sağlıyor. Tamamen bu kullanıma bağlı. Isı az olursa yakıt az olur. Isı çok olursa yakıt da çok olur.
Aynen.
Kademe aşarsan yakıtı beşten çarpar, yukarıya çıkar. Ama gazdan daha ekonomik mi?
Çok ekonomik. Şimdi e, söz hakkı bana bırakırsan birkaç soru soracağım.
Evet.
İstersen kombiye doğru gelebilir, çekebilirsiniz.
Gel abi.
Daha mantıklı olur.
Evet, cihazımız da durdu bu arada. Şöyle etiketini de göster Ersin abi. Cihazımızın kilowatt değerlerini. Evet. Şimdi Osman abimiz
E, ben bir sene oldu ev taşıdım buraya. Geçen sene e, Cihan abiyle görüştüm. Tabii uzun zamandır sosyal takipleri devam ediyor.
Instagram'dan bizi takip ediyormuş.
Instagram'da takip ediyorum ama ben pelet sobaya getirdim, taktım, randıman alamadım. Bu sene geldi, e, tüplü getirdim.
Sanayi tüpü.
Evet, burada Buderus'un kombisini taktırmış gazlı.
Evet. Evet.
Sanayi tüplü getirmiş. Kaç günde bitiyor abi sanayi tüpü?
Abi şöyle e, dış, daha soğuklar başladı mı on ikiye de çıkar.
O da daha soğuklar başlamadı. Evet.
Mesela beş günde bir tane sanayi tüp gidiyor. Şu anda sanayi tüp
beş günde bir tüp giderse sekiz kere beş otuz. sekiz tane tüp minimum yakarsın yani.
kesinlikle gidecek zaten. sekiz, yani sekiz maksimum, bir herhangi bir sıkıntı olursa dokuza çıkar. Bir tüp dört buçuk milyar.
dört buçuk milyar bir tüp sanayi tüpü.
Evet, bir tüp dört buçuk milyar.
Yani sen aşağı yukarı on tüp yaksan kırk beş milyar civarında bir yakıtın olacak. Bir de soğuk olursa elli bin lira desen buna.
Evet. Kesinlikle gidecek. Ama şu anda ben sizden memnunum. Sizi tercih ettiğim için kombimizi bağladık.
Sağ olasın abi.
İçeri komple kontrol ettik. Isılar tamam, muazzam. Sıcak suyu, soğuk suyu geliyor. Ee, bunu arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Cihan abi çok seviyorum. Allah işini etsin.
Sağ ol abi. Teşekkür.
Ben bunu özellikle buradan belirtmek istiyorum. Cihan abiyle destek sonuna kadar size gelir ama Cihan abiye işleri çok mükemmel. Onu takipte kalın. İşinizi ehlinle yapılır abi.
Sağ ol abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
Tekrar dükkana bekleriz abi. Gelirsiniz abi.
İnşallah abi geleceğiz artık.
Evet.
Herkesi Uğur Kokoreç'e bekliyoruz.
Başım gözümdesiniz abi.